Yılbaşı sofraların vazgeçilmezi hindiler bu yıl beklenen ilgiyi görmedi. Merkez pazar yeri girişinde yetiştiriciler tarafından getirilen hindiler tanesi 250 ila 300 liradan satışa sunuldu.
Hindi, kaz satıyoruz yani. Oluyor, oluyor. Hindiye rekabet var, horoza var.
Fiyat nerelerde hindilerde?
Fiyat 300 lira, 250 lira, horoz 100 lira.
Peki hindilerde kilogram nasıl oluyor? Kaç kilo geliyor bir hindi?
7 kilo, 8 kilo, 10 kilo gelen var. Horozlar da 3 kilo, 2,5 kilo. Tabii.
Peki alım var mı? Vatandaş hindi alıyor mu?
Alıyor, alıyor. Gücü olan alıyor. Eskisi gibi değil, biraz ağır oldu. Gücüne göre alan oluyor işte.
Hindinin alternatifi ise horoz ve kaz oldu. Merkez mahalleleri ve yakın köylerden getirilen horoz ve kazlar da tanesi 100 ila 150 liradan satışa sunuldu. Hindi fiyatlarının bu yıl zam görmediğini söyleyen yetiştiriciler, bakımının masraflı olduğunu, yem fiyatlarının arttığını, vatandaşın alım gücünün düşmesinden dolayı satışların bu yıl durgun olduğunu ifade ettiler.
Ortalama 200-250 lira arası gidiyor. Yani geçen seneyle aynı yani o kadar piyasa canlı değil.
Yok mu satışlar bu sene?
Vallahi umduğumuz gibi değil yani. Vallahi bilmiyorum, büyük ihtimal biz şu an böyle canlı olarak sattığımız için millete biraz yolmazlığı zor geliyor galiba. Marketler kolayına geliyor. Yani büyük ihtimal ondan diye tahmin ediyoruz. Bir de alım gücü yani milletin alım gücü düşük olduğu için şey yapıyor, pahalı geliyor.